Merhaba. 1987'den beri Amerika'da Teksas'ın başkenti Austin'de gerçekleşen South by Southwest konferansı bu yıl pandemiden dolayı ilk defa online olarak gerçekleşti. Akbank ve Bigumigu olarak bilgisayarlarımızın başında sizin için bu festivalin sunumlarını, oturumlarını, yarışmalarını yakından takip ettik. Ve en çok öne çıkan teknoloji, inovasyon ve trendleri bu videoda bir araya getirdik. İlk değinmek istediğim konu 3 boyutlu baskı teknolojisiyle basılmış evler. Bu konuda daha önce bazı prototipleri dünyanın farklı bölgelerinden görmüştük. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nde 3 boyutlu ev basma ve satma iznini almış ilk şirketlerden Icon'ın bu konudaki geliştirdiği ürünü görme fırsatımız oldu South by Southwest'te. Icon şu anda yaptığı evleri satışa çıkarmış bile. Ama bir başka ilginç projeleri daha var. Austin'de evsizler için bir mahalle, bir köy kuruyorlar. Ve evsizlere yardım için çalışan vakıf ve dernekler de bu projeye destek veriyorlar. Böylece sokakta yaşayan insanlar için hem içlerinde rahat bir şekilde konaklayabilecekleri hem de kolayca erişebilecekleri bir konut ihtiyacı giderilmiş olacak. Icon şirketi kullandığı cihazda farklı ham maddeler kullanarak değişik ev tipleri de basabiliyor. Evlerin birinci katı ile ikinci katının duvarı örneğin farklı çimentolardan karılabiliyor ya da farklı odalarda farklı malzemeler kullanılabiliyor. Üç boyutlu baskı teknolojisi inşaatta daha yaygın kullanıldıkça tabii ki çok daha pratik çözümler hayata geçmeye başlayacak. Bu teknolojinin iki tane önemli özelliği var. Bir tanesi çok hızlı konut üretilebiliyor. İkincisi çok ucuza konut üretilebiliyor. Teknolojiyle ilgili sohbetlerde sık sık yapılan bir şaka vardır. Uçan otomobiller neden hala ortada yok? Uçan otomobiller hayatımızda yoklar. Daha doğrusu hayatımıza yeni yeni girmeye başlıyorlar. Çünkü elektrik teknolojisinin bu araçlara gelmesi bir elzemdi. Helikopter gibi motorlu hava taşıtları o kadar gürültü çıkartıyorlar ki şehir merkezlerinde çoğu yerde kullanımları yasak. Fakat dikey olarak havalanıp yatay olarak süzülebilen elektrikli hava taşıtları, bunlara kısaca eVTOL denilmeye başlanmış bile, gittikçe yaygınlaşıyor. Bu konunun 2035'lerde artık çok büyük bir ulaşım pazarı haline geleceğini düşünüyor Joby Aviation ve Amerika Birleşik Devletleri'nde de birçok şirket bu alana çoktan yatırım yaptılar bile. South by Southwest'te bu yıl tanıtılan ve ödül için yarışan girişimlerden bir tanesi de İngiliz Nourished girişimiydi. Bu girişim kişiye özel besin takviyesi ve vitaminler üretiyor ve bunları 3 boyutlu baskı tekniği kullanarak üretiyor. Vitaminin ve besin takviyesinin kişiye özel olması şu yüzden önemli. Her insanın besin ve vitamin ihtiyacı farklı. Web sitesine girdiğinizde bir test uyguluyor size ve verdiğiniz cevaplara göre size içeriği oluşturuyor. Ve daha önemlisi siz siparişi verdiğiniz anda o 3 boyutlu baskı tekniğiyle ürün üretilip size gönderiliyor. Çünkü vitamin gibi ürünlerde Raf ömrü çok düşükmüş aslında ve besin değeri büyük ölçüde kayboluyormuş. Nourished'in ürettiği ürün size özel ve o sırada üretildiği için siz kullanana kadar piyasadaki bütün vitamin ürünlerine göre çok daha yüksek besin değeri ve vitamin değeri korunabiliyormuş. Bu yılın en çok öne çıkan konularından bir tanesi de insanların bireysel stres yönetimi, onların sakin olma hallerini koruyabilmeleri, yani well-being'leriydi. Bu alanda birkaç girişimden bahsedeceğim şimdi. Bir tanesi Alpha Beats. Alpha Beats bir mobil uygulama. Kulaklıklarımızı takıp kendimizi sakinleştirmek için dinlediğimiz ya da dinlememiz önerilen şeyler şu anda biraz daha işte doğa sesleri, meditasyon uygulaması gibi şeyler. Alpha Beats bunu her insanın bu şekilde dinlemekten hoşlanmayacağını düşünerek mevcut müziklerimizi bizi sakinleştirmek için nasıl kullanabilirler bu soruya odaklanmışlar. Ve bunun için de bir çözüm bulmuşlar. Alpha Beats cep telefonunuzda sizin biyometrik verinizi okuyarak o anki halinizi anlamaya çalışıyor. Eğer sizin başka bir cihazınız varsa, mesela bir akıllı saatiniz ya da beyin dalgalarınızı okuyan bir kafa bandınız gibi bunları kullanabiliyor ve size mevcut müziğinizi zaten kullanmakta olduğunuz işte Spotify gibi uygulamalarla dinletiyor. Fakat bunu dinletirken ufak bir parazit ekliyor. Bu paraziti siz duymuyorsunuz ama beyniniz duyuyor. Ve beyin dalgalarını rahatlattıkça bu parazit azalıyor. Eğer bir cihazınız yoksa da nefes alışverişlerinizi takip ederek sizin durumunuzla ilgili bir bilgi sahibi olabiliyor gene Alpha Beats. Ve böylece siz normalde dinlediğiniz gibi müzik dinleyerek sadece odaklanmak ya da sakinleşmek gibi ihtiyaçlarınızı kolaylıkla giderebiliyorsunuz. Odaklanma ve iyi hissetme ile ilgili bir başka ilginç, hatta eğlenceli girişimi Japon reklam ajansı Dentsu anlattı. Dentsu'nun sunumunda anlatılan bu ürünün adı Marshmallow. Marshmallow şekerlemesine benzeyen yumuşacık bir oyuncak bu. Elinize alıp sıkıştırabiliyorsunuz. Siz bunu sıkıştırdığınızda komik ve tatlı sesler çıkartıyor. İçinde bir jiroskop var. Dolayısıyla üç boyutlu olarak onu ne şekilde hareket ettirdiğinizi de kaydedebiliyor ve algılayabiliyor bu cihaz. Ve sonra bu datayı size gösterebiliyor. Ve bu datadan neler çıkıyor biliyor musunuz? Sizin günlük stres seviyenizin hangi saatlerde daha yüksek olduğu, hangi saatlerde daha çok düştüğü. Çünkü böyle aletleri sıkmak her yaştan insanı rahatlatıyor ve odaklanmasını kolaylaştırıyor. Bu sene ödül kazanan girişimlerden bir tanesi de bir sanal gerçeklik içeriği girişimi Holoride. Motorlu taşıtlarla seyahat ederken araçta yol tutması gibi sorunları çoğumuz yaşamıştır. Holoride bu sorunu çözebiliyor çünkü sanal gerçeklik gözlükleri motion sickness denilen bu harekete bağlı rahatsızlıkları algılayıp görüntüyü size belli bir aralıkta vererek ortadan kaldırabiliyorlar bu sorunu. Ve bir de tabii ki size sunduğu içerikler eğlenceli olduğu için yolda canınız da sıkılmıyor.
Bundan sadece birkaç yıl önce 3 boyutlu baskıyla üretilen evler, gıdalar ya da sanal gerçeklik gözlükleri için üretilmiş içerikler yakın gelecekte karşımıza çıkacak şeyler gibi anlattığımız konseptlerdi. Bu yıl South by Southwest Online'da bu teknolojilerin, kavramların artık hayatımıza girmiş versiyonlarını size anlatma fırsatı bulduk. Akbank ve Bigumigu olarak teknolojinin ve inovasyonun her alanında bulunmaya ve bunları size aktarmaya devam edeceğiz.